Evet, aile içi iletişim. Herkes ailesinde mutlu olmak istiyor. Peki ailede mutluluğun formülü ne? Şuraya yazıyorum. Buna bakın. Aklınızın bir köşesine de kaydedin. Formül basit. Sodem. Sodem formülü üzerinden aile üzerinde mutluluğu sizlere anlatacağım. Dört tane S. Sevgi, saygı, sadakat ve sabır. Evet, bir ailede sevgi olmazsa olmaz. Ailede herkes birbirine saygı duymalı. Sadakat bir ailenin vazgeçilmezidir. Evine, ailene sadık olacaksın. Ve yaşadığınız problemler için lütfen sabırlı olun. Sodem'in O harfi olduğu gibi bırak. Evet, ben bazen insanlara söylüyorum. Eşinizi değiştirmeye çalışmayın. Eşinizi zaten olduğu gibi kabul edin ki onun sevdikleri, sevmedikleri, özelliklerine bunu bilin. Birbirinize alışın ve olduğu gibi bırakın. Değiştirmeye çalıştığınız müddetçe emin ol karşınızda başka bir insan oluyor. Sodem'in D harfi her şeyde, her şartta, her yerde. Konuştuğunda, davranışında, evine gidişinde, herhangi bir ilişkinde, arkadaşlarınla sohbetinde bile eşine karşı dürüst ol. Yani dürüstlük bir evin içerisinde mutluluğunuz için olmazsa olmazlarınızdadır. Evet, Sodem'in E harfi empati yap. Evet, empati ile alakalı daha önce farklı videolarda çekmiştim. Empati yaparken karı kocalar birbirlerini birbirinin yerine koysun. Çalışan eş, evde kalan eş veya başka yerlerde çalışan eş, yaşadığınız olaylarda ve durumlarında birbirleriyle davranışlarına birbirlerinin yerine kendini koyarak şöyle bir düşünsünler. Sodem'in M harfi mutlu et ve mesafeyi kısalt. Ya evlilikte eşler arasında mesafe mi olur Allah aşkına? Kaldırın mesafeleri. Birbirinizi sevdiğinizi söyleyin. Birbirinize ilgilenin. Birbirinize dokunun. Birbirinize sarılın. Eşler bunun için vardır. Ve lütfen birbirinizi mutlu edin. Evet, bunları saydıktan sonra Sodem eşittir güven diyoruz. Ve diyoruz ki güvenin olmadığı yerde hiçbir şeyi inşa edemezsiniz. Birbirinize güvenin.